Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kuşları kızıştırıcı mama yaptım. Yapım aşamasını vermeyeceğim çünkü uzun sürebilir. Ben şöyle kısaca anlatayım içinde neler olduğunu. Basit bir mama. E, yumurta öncelikle, havuç, kırmızı kapya biber, e, bir miktar kabak, daha sonra ayrıca kendi e, kuş kumu bir miktar, çörek otu, kalamar kemiği rendesi, irmik, galeta unu. Mama bu şekilde. Ayrıca kendi mamalarından da bir kaşık kadar ilave ettim. Kolay yesinler diye. Bu şekilde. Şimdi bunları hepsini karıştıracağım. Daha sonra yemliklerine koyacağım. Mamalı kaplarına. Ondan sonra afiyetle yiyecekler. Burada kuşlarla ilgili bir güncelleme var. Önceden bir çift kuşum vardı. Şimdi çifthanenin yanına bir çift daha kuş koydum. Onları da göstereceğim. Mamayı hazırlayıp kuşların oraya geçtiğim zaman videoya devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar mamalıkları, mamalıklara böldüm. Şimdi kafese koyacağım. Bu arada yeni gelen çiftim bu. Bildiğim kadarıyla normal. Herhangi bir şekilde özel bir cins değil. Ben genelde pek kuşlardan anlamam. İlgi alanım genelde balıklar. Ama kuş beslemeyi de seviyorum. Diğer bende iki çifti bunlardı. Ben şu anda yavruluk alamadım. Herhangi bir şekilde yavru almadım. Ama yuvalıkları girip çıkıyorlar. Göründüğü şekilde. Şu çift de birbiriyle iyi anlaşıyor. Bakalım inşallah yumurtalarını alırız bir gün. Ben mamalarını yerleştireyim hemen. Arkadaşlar yuvalıkları, e, pardon, mamalıkları taktım. Yemeye başladılar kuşlar.
Arkadaşlar videoların devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Mamanın içindekileri bir daha söyleyeyim. Yumurta, havuç, kabak, kırmızı biber, irmik, çörek otu, ondan sonra e, kalamar kemiği, kuş kumu var. E, kendi mamalarından da bir kaşık kadar kattım. Bayağı severek yiyorlar. Önemli olan da zaten bu. Kuştan pek anlamam ama hayvanlara e, bakmak, bakmak lazım. Elimizden geldiğince en iyi bir şekilde bakmak lazım. E, bunun için uğraşıyorum ben de. Tabii yavrularını alırsam o da ayrı bir güzellik olur benim için. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim herkese.